Sultanım Aleyhisselam bize mahşerden bir sahne anlatıyor. Allah Teala mahşer gününde bir kula şöyle seslenir. Cehennemde en hafif azap gören bir kula şöyle seslenir. Ey benim kulum! Şayet dünyanın tamamı senin olsaydı ve fidye olarak bana verip bu cehennemden çıkma durumun olsaydı, dünyanın tamamı bu kula ait olacak, fidye olarak Allah Teala'ya verirse cehennemden kurtulacak. O dünyanın tamamını bana verir miydin, vermez miydin? Allah'ım hemen verirdim. Hemen verirdim. Çünkü ateşte. Ama hadisin başında ne buyuruyor Efendimiz Aleyhisselam? Cehennemde en hafif azapta olan kişiye. En hafif azaptaki adama Rabbimiz soru soruyor. Peygamberim bunu anlatıyor. Adam şöyle der. Hemen verirdim ya Rabbi. Hiç düşünmezdim. Allah Teala şöyle buyurur. Ben sen dünyada yaşıyorken senden bundan çok daha hafif bir şey istemiştim. Çok daha hafif bir şey istemiştim. Bana hiçbir şeyi ortak koşma. İstediğim tek şey buydu. Ama sen bana ortak koştun. Hocam, Allah'a ortak koşmak demek şirk demektir. Cehennemden çıkma ihtimali yok zaten o adam. O adam kafirdir. Hayır. Bu hadisteki ifade edilen mesele bir müşrik değildir. Bu hadisin muradı Müslümandır, Müslüman. Nefsine tabi olan, nefsine tapan Müslüman. İbadetini yapmayan Müslümandır. Bu hadisin muhatabı budur. Çünkü cennette, cehennemden çıkma ihtimali olan bir adamdan bahsediyor Allah Teala. Hadis şarihleri, muhaddisler bu hadisi böyle yorumlarlar. Nefsine tabi olan, nefsinin isteklerini yerine getiren, Allah'ın sınırlarını belirlememiş, ona hürmet etmeyen ve saygı göstermeyen Müslüman işte budur. Cehennemde azap görecektir. Ama Allah Teala dünyadayken, sağlıklıyken, yaşıyorken ondan çok az bir şey istemiştir. Efendiler, bu hadisin muhatabı buradaki bütün genç kardeşlerimizdir. Hepimiziz. Eğer nefsimize tabi olursak, Allah'a tabi olmazsak bizi kötü bir yer bekler. Bütün ayet ve hadisler burayı bize anlatır. Allah'ın vaadi haktır. Allah sözünden dönmez ayetleri bunun delilidir. Allah için çok dikkat edelim. Şu kısa dünya hayatında sonu olmayan yaşamı kaybetmeyelim. Kazanmaya çalışalım. Allah bize acısın. Allah bize doğru yolu göstersin. Amin. Amin. İmam Rabbani ile bitireyim. Yolumun, silsilemin büyüğü. Şöyle buyuruyor. Aranan hazinenin yolunu gösterdim sana. Belki sen kavuşursun, biz varamadıksa da.